Daha iki üç gündür vallahi gözüm uyku girmiyor. Benim iki üç gündür çocuğuma kavuşamıyorum ki. Arıyorum, telefonu kapalı.
Nerede abla oğlunuz?
Olsunluğa yakın işte, bilmiyorum. Ben üç gündür uyku uyumuyorum. Lütfen hep, hepsi yani yardımcı olsun. Lanet olsun onlara.
Ablacığım lütfen, lütfen.
Niye şey yapamıyor, önleyemiyor.
Lütfen. Tamam, tamam. Lütfen.
Dokunmayın bana ya Allah Allah. Herkes özgürdür. Hakkı şeyini söylemekte.
Tamam, çek.
Ben çocuğumu üç gündür.
Lütfen.
Kavuşamıyorum. Allah Allah.
Çek. Şeye gerek yok. Tamam.
Soruyorsan çık oradan lan. Sen niye savunuyorsun? Sen niye savunuyorsun onu?
Tamam hadi.
Sen niye savunuyorsun onu? Onu tutuyorsan git o zaman onun şeyine. Lütfen abi bana şey yapma.
Abla siyaset yapmıyor, siyaset yok.
Ben siyaset yapmıyorum. Ben sadece kendi evladımı da göndersin.
Tamam, siyaset yok. Ortak bir, o zaman burada
Gitmiyorum. Benim çocuğum da askerse ben buradan bir yere gitmiyorum. Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Ben taşkınlık yapmıyorum. Sadece şeyimi döküyorum ben burada. Kendi evladını göndersin.
Şehitlerimiz için
He?
bir dakika saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşımızı okuyacağız. Dikkat!
Ben Allah'tan başka kimseden korkmuyorum.
Yaşanan ve milletimizi derinden sarsan eli kanlı terör örgütünün saldırılarını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Yeni katliamlar yapmak, kan ve gözyaşı siyaseti devam ettirmek için planlar yapan P K K terör örgütü haince saldırılarıyla milletimizin birliğine ve dirliğine tuzak kurmuştur. Terör örgütlerine, terör örgütüne silah dahil, lojistik destek veren yabancı güçlere, eli kanlı terör örgütlerinin reklamlarını yapan medya ve sivil toplum kuruluşlarına karşı birlik olma, ortak hareket etme ve kararlı mücadele verme günüdür.
Nasıl susun ya?
Yiyip yiyip kuduruyorlar, lanet olasıcalara.
Sus sus diye diye kudurmadı.
Yeter oğluma yüz verildi ya.
Ya sen bu çocukların anaların koynlarında yatıyor ya.
Gün bir insanın ölümü bütün insanlığın ölümüdür anlayışına sahip olanların teröre karşı topyekün el ele yönetim ve olağanüstü
En fakir çocuklar. Ha? Niye susak yani? Niye? Niye susak? Niye susak? Allah aşkına niye susak? Konuşmak istemiyorum.
Tamam sen şuraya
Ben
hal
gel.
sadece
tuzağına
Tamam ama bak.
anne,
düşmeden
Bak ama.
anneler, anneler sesini çıkarsın ya.
terörle etkin mücadeleyi yürütmektir.
Evet, benim oğlum da orada
Ha? Ha?
Çare
şimdi şu anda asker.
Ha?
Ya
Ha?
etkin kitleye
Anneler
Her
ama bir saniye.
karşı
sabah akşam kalkıyorum
sesini çıkarsın işte.
kardeşlik
dualarla
Ama şimdi bakın.
hukukumuzu zirveye
çocuğuma bir şey olacak diyor.
Ya bir basın
taşımaktır.
Anne
açıklaması bittikten sonra
Çare resmi
sus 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 da nereye
söyleyeceğinizi söyleyin yani.
suçunu da
kadar sus?
Susmayın ya.
Ha?
Susmayın.
Ha?
devreye sokmak isteyenlere karşı din
Susma, susun diyen yok size.
Allah Allah.
kardeşliğini, inanç birlikteliğini kuvvetlendirmektir.
Şurası konuşma bitti. Basın açıklaması bitsin ondan sonra.
Hı, o kadar o ana kuzular nasıl yetişiyor biliyor musunuz siz?
Çare, insanlık suçu işleyen terör örgütlerine
Hı?
Bekle bekle
Hı?
karşı
az beş
Hı?
tüm
Biraz bekleyin ondan
dakika bekle.
insanlığı
sonra.
Bekle az sonra konuşursunuz.
ortak mücadelede buluşturmaktır.
Az sonra. Bekle.
Benim evladıma ben üç
Çare, toplumda çaresizlik
Tamam ama bak.
gündür ulaşamıyorum ya.
sendromu oluşturmak isteyenlere karşı
Bitsin, bitsin ondan sonra.
Allah Allah.
umutlara büyütmektir.
Bitsin diyorum ondan sonra ya.
Çare, teröre karşı tüm sivil toplum kuruluşları olarak
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Veğfir lena zunubena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin. Dillerimiz tüm memleketimiz için, asker yavrularımız için, polislerimiz için dua edenlerden eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Allah'ım şehitlerimize rahmet eyle. Anne ve babalarına sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin, bizleri affeyle. Ya Rabbi Dağlıca'da ve Iğdır'da ve memleketimizin birçok köşesinde şehit olan tüm şehitlerimize.
Üç gündür telefonu kapalamıyorum ya. Anca merak etmedi. Anca merak etmedi. Merak, merak. Ben üç tane oğlum babasız askerlik yaptırdım. En sonu babasız gönderdim.
Bu tarafa gelir mi?
Yalvarırım ya, annelerin yüreği yanmasın ya. Van Başkale'de sınırda.
Uzman çavuş mu abla?
Evet. Anne ağlama diye anne, anne, anne bana ulaşamazsın. Başkasıyla şey ama annem beni merak etme diye üç gündür ama ben şey yapamıyorum. <laughs> Kardeşleri şey yapıyor ama bana diyor ablaları falan. <laughs> Daha yedi ay oldu ya. Yedi ay oldu. <laughs> İlla bir şeyim olması gerekiyor ya.
Tamam biz sana yardımcı olalım, tamam mı?
<laughs> İlla bir şeyim olması gerekiyor yani.
Biz yardımcı olalım.
İlla bir şeyim olması gerekiyor.
Ya, oğlunuzla görüşemiyorsanız bu görüşmeyi e, sağlamak için elimizden gelen gayreti gösterelim.
<laughs> Niye bu kadar? Yani herkese niye sus sus diyorsunuz ki yani?
Tamam siz sus demiyoruz. Siz, siz buyurun biz yardımcı olalım size, tamam.
İlla, illa bir şeyim olması gerekiyor yani.
Tamam ablacığım. Size yardımcı olalım biz. Oğlunuzla görüşmeye çalışalım sizi biz. Olmaz mı?
Ben kimsenin yardımını istemiyorum. Sadece anaların ciğeri yanmasın.
Tamam e, inşallah.
Ben kimsenin bir şeyini istemiyorum.
Hep beraber milletçe, hep beraber bakın e, herkes destekliyor bu terörün bitmesi için.
Sadece anneler birlik olsun. Lütfen yani birlik olsun.
Tamam siz tamam.
Gitmesinler, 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 gitmesinler.
Ee, sizi, sizi alalım biz size yardımcı olalım, tamam.
Ben kimseden yardım istemiyorum. Allah, Allah'ım korusun cümlesini, kurban olduğum Allah'ım cümlesini. Bütün görev yapan polis kardeşlerimi
Amin, amin inşallah.
Diğer çocukların, diğer çocukların, diğer çocukların görüşebiliyor mu abla?
de, o askerlerimi de. Bilmiyorum, bana anca anne merak etme diyorlar. Çünkü beni biliyorlar hasta olduğumu. <laughs> Bana anca anne merak etme, iyi iyi. Anne buradan da bir şey de olması gerekiyor ya.
Hadi gel abla gel.
Şeyini yapalım.
Götürmeyeceğim. Bakacağım, ineceğim sonra, tamam mı?
Abi, kardeşim benim bir şeyim yok. Ben iyiyim. Benim benim çocuğum, benim çocuğum askerde sadece. Benim bir şeyim yok ya, ben iyiyim ya.
Tamam, gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz.
Ben sadece sesimi duyurmak istiyorum ya. Benim çocuğum askerde.